Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte Pas H Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte PassHayal'in ikinci serisinin devamını çekiyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte PassHayal serimizin ikinci bölümündeyiz. Bu videoda evet, bakalım gelebildiğimiz kadar geleceğiz abi. Şimdi Shelly ile mi başlayalım yoksa sıkıntı yok, Nita ile başlayalım. Büyük ihtimal ne kadar gelir acaba ya? 2000 var mıdır acaba? 2000 şey gelmesi yok mu? 2000 jeton gelmesi yok mu? Tekli de gireceğim abi. Çiftli de sıkıntı olabilir çünkü eğer adam trollerse yanımdaki adam sıkıntı olabilir. O yüzden tekli girmek daha iyi diye düşündüm. Bakalım nasıl olacak. Gel bakayım buraya Colt. Aa, oraya mı kaçtı sen? Neyse, seni kovalamayacağım. Öldürür öldürür beni, sıkıntı olmasın. Ya gelme işte ya. Gelsene. <laughs> Tamam, şimdi gelebilirsin. Gel işte ya. Demin dalmadı. Gel. Gel bir tane vurayım, gel. <laughs> Team yapayım. Ayım basacağım şöyle. Sıkıntı olmasın. Güzel. Sal sal sal. Oh. Son anda. Berk'cim salar mısın beni? Hop. Bir tane şey çıksın. Oha. Onun ta çıktı ya şansına. Güzel, şimdi aldım. Çıktım. Ha, bir tane daha çıkıyor, güzel. Şimdi almayacağım, biraz bekleyeceğim. Hop. Tamam şimdi. Oğlum yine çok vuruyor bu, ne saçma bir şeysin sen ya. Ha, mermisi bitti. Bit artık mermi. Tamam, öldü burada artık. Yapacak bir şey kalmadı. Çok iyi oynadı bu arada ya. Beni sıkıştırdı falan. Genelde bu kadar zorlanmazdım. Güzel bu arada. Bayağı görev tamamladık şu an. Bir el daha yaparsam herhalde görevlerin çoğu tamamlanacak, bakalım abi. Mümkün olduğu kadar çabuk yapıp daha iyi olursa güzel olur. <laughs> Çok güzel bir cümle kurdum bu arada.
Beğenenler videoyu da beğendi. Like dilenme. Güzel. Şimdi gel bakayım sen buraya. Gelme ya da vazgeçtim. Ayımı mı atsam? Ayımı atayım. Oğlum bu arada çok iyi oynuyorlar ya. Alanı falan koruyorlar yani. Duvar falan arkası falan geçiyorlar. Rütbe biraz daha yükselince tabii. <laughs> Güzel. Ona girersen beni alır. Oo, altılık şey de var. Sıkıntı. Böyle galiba ikinci olarak bitirebilirim. Seni sıkıştırsam aslında güzel olabilir. Gelsene sen. Yani abi benim bunu kesmem zor. Ama bunu alırsam zor değil o. Güzel bayağı iyi abi. Ayı falan koyduk ya adam hiçbir şey yapamadı bize. Of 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 of. Kaç? 2, 5, 8 tane görev tamamladık aynı anda abi, güzel. Kaç jeton gelecek bize? 2318 abi, yuh. Güzel güzel. Nereye kadar gelelim? 15'e kadar gelirim abi. Bunu da girelim. Bu elde alırsam muhtemelen zaten görevlerin çoğu tamamlanmış olacak. Bu kardeşim Allah'tan oynamayı bilmiyor. Ya kanka kaçma ya. Ya dilenme ya. Oğlum ben şimdi seni buradan nasıl bulayım diyecektim. Ayım bulur gerçi. Beni uğraştırdı ya adam cidden şaka gibi anasını satayım. Adamın diğer şeyini de ayıyla yine blokladık. Gel bakayım buraya. Hop. Gel gel koşacağım ben. Hayır, bir tane daha vursa ölürüm. Oh. Ölür müydüm bu arada bilmiyorum ama canım çok az kalırdı ya da ölürdüm abi. İkisinden biri olacaktı. Abi onluk ne ya? Hayır, öldük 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 ya abi. Çok fena geldi. Bu elde kazanırsam abi muhtemelen biter. Artık bitsin anasını satayım. 15 rütbe olmak istiyorum. Brawl Pass'te 15. Rütbe ne deniyor abi? Bir dakika. Ha, 15. kademe oğlum, rütbe ne anasını satayım. <laughs> Güzel abi güzel.
Burada bir El Primo'muz var. İslam Kayar mı? Oy, ben o tarafa kaçmıştır diye düşünüyorum. Ya gitme işte ya. Ayım tek attı. <laughs> İslam Kayar ne oğlum? Çarpılacak anasını satayım. Hayır. Onu alma. Onu alıp bana gelme. Aa, iki tane. O da bana öldürür. Ya bir de ulti atıyor ya. Ya çıldıracağım abi. Arkadan geldi, önden geldi. Anasını satayım. Bu elde alırsam muhtemelen abi bitecek. Bakalım nasıl olacak. O arkadaş bu arada yana kaçtı galiba. Çünkü abi benim aldığım yerde eğer beni görseydi gelirdi bence. Çünkü kim olduğunu tam görmedim ama gelirdi ya. Güzel abi. Tam 1108 vurduk ya. Adamın canı da 1108'di. Gel bakayım buraya El Primo. Oha, oradan nasıl vurdum lan ben? Yok ya, öldü bu çocuk. Kaçış yok. Ultini atacak. Bir tane daha vursam ölür. Çok iyi abi. Tertemiz. Bu herhalde birinci aldık ya. Oo, bunun da şeyi var. Ultisini atacak bana gelip, o yüzden kaçmam lazım. Abi artık bitsin ama. Ha? <laughs> Çocuk hemen gelip aslında bana vurmaya çalıştı ultiyle de çok vurdum ben. Çocuğa şanssızlık oldu. Bu elde alırsak abi bayağı bir jeton gelecek. 2000 yine gelir diye düşünüyorum, bakalım. Abi bu ne? Ya cidden mi abi ya?
Aga be. Çocuk o kadar vurmuştu. Tam geri döndü. Aslında orada geri dönmeseydi öldüremeyebilirdim. Kaçabilirdi yani. Barley'i yakıyoruz bugün de. Şöyle ikisini birden alayım. Güzel. Seni de bir alayım mı kanka? Hop. Şu ayımı basacağım. Sal beni. Ayım vur ona. Acıma ayı. Lan çocuk ayıyla vs atıyor. Oha ya. 29 canı kaldı abi. Bir de ölmeseydi var ya orada. Gel bakayım buraya Poco. Gel gel gel, kaçaman. Kaçamazsın. Çok iyi abi. Muhtemelen abi. Hop. Güzel. 2500 jeton gelecek abi. Yuh. 2500 jeton ne oğlum? 20 kademeye kadar geldik abi. Çok iyi abi. Şimdi abi başlıyoruz kutuları açmaya. Bakalım nasıl olacak. Bence çok iyi olacak. Bakalım abi. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Ya hak. İlkinden kutu vermedi. Bu İlkinden kutu vermedi mi dedim ben az önce. Oğlum kutu zaten kutu açmıyoruz mu? Karakter vermedi diyecektim, kutu vermedi. Çok iyi abi, tamam devam. Bak mega kutudan bence bir şey çıkacak. Bu mega kutu video like atanlara gelsin. Bakalım. Evet abi çıktı. Bakalım ne çıkacak abi. Gel bakayım, gel bakayım. Bence ne çıkacak? Bence Piper çıkacak bence. Poco çıktı. Bak P'yi bildim ama. P'yi bildim. <laughs> Güzel. Büyük kutuyu açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi yok mu savaş kutusundan bir şey çıkması? Yok. Bundan da çıkmadı abi. Elmasımızı da alalım. Bundan da çıkmadı. Oha çıktı lan. Ücretsiz kutudan bir şey çıkması yok mu diyordum, çıktı. Güzel, Jack'imizi de aldık abi.
Güzel. Şu iki kutudan birisinde bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Bakalım abi. Nasıl? Bundan çıkmadı. Mega kutudan çıkacak galiba. Allah'ım inşallah çıkar. Hadi bakalım. Hop. 4 çıktı abi. 5 yazıyordu lan normalde. Oyun kısmış bu sefer. Alma dedi. Hiç alma dedi. Güzel abi, o da iyiymiş. Video beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.